Ramazan yaklaşıyor. Fiyatlarımızda bir oynama, e, Ramazan'a bağlı olarak bir oynama yok. Ama e, domateste hafif bir kıpırdanma var. O da ihracattan dolayı aşırı bir ihracat girdi domatese. Onun için domateste hafiften bir kıpırdanma var. Ama ciddi anlamda bir kıpırdanma değil, normal bir kıpırdanma. yüzde on gibi bir e, domatesle yükseliş var. Domatesin fiyatı da altı buçuk yedi buçuk o civarlarda seyrediyor. Meyve düşüşte diyebiliriz. Elmalar bedava diyeceğimiz rakamlarda yani iki buçuk, üç buçuk, üç, iki bu şekilde satılıyor. Portakalın zaten mevsimi geçti. Olsa da olur, olmasa da olur gibisinden düşünüyoruz. Çok ihtiyaç duyuyorsa iki kilo alabilir. Fiyatı da beş lira, dört lira gibi seyrediyor. Şu anda yeni başlayan ürünler çilek. Ee, çilekte biraz hızlılık var. Muz hafiften bir yükseliş e, potasına girdi. Onun sebebi de e, seralar artık bitiyor. Muz azalıyor. Yaz muzuna geçilecek. Azaldığı için talep ölçüsünde, talep doğrultusunda ufaktan bir e, yükselme var. Ramazan'dan, şu anda Ramazan'ın bir etkisini biz görmüyoruz. Yani e, sönük geçiyor. E, neden sönük geçiyor diye soracak olursanız, sönük geçmesinin sebebi tamamen pandemi. Başka bir şey değil yani. Artı ekonomik buhran. Şu anda ne kadar da biz rahatık, iyiyik desek de bir ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik sıkıntı da e, bu Kayseri için söyleyeyim ben, toplumun her katmanında etkisini gösteriyor. Ramazan'da olmazsa olmaz denecek ürün, yani sofralarda yeşillik bir kere olacak, salata kesinlikle. Yani salata e, ve yeşillik ürünleri bir sofranın bereketidir ayrıca. Yani bunu e, Peygamber Efendimiz de bunu tavsiye etmiştir. Sofrada mutlaka yeşillik olmalı. Artı sebze yemekleri, sebzeler daha yeni başlıyor. Patlıcandır, kabaktır, efendime söyleyeyim fasulyedir. Bunlar e, olursa iyi olur. Yine e, mesela bu sene Ramazan'da teravih namazları yok. İnsanlar evlerde e, kahve olayı yok, gezme olayı yok, misafirlik olayı yok. Mutlaka uzun bir süreç var yani sahura kadar. E, meyve de yenecek, mutlaka yenecek. Sürekli çay içilmez. E, portakal da yenecek, çilek de yenecek, e, kivi de yenecek. Sonuçta bunlar da C vitamini. Bu C vitaminini insanlar almalı ki e, artı pandemideyiz. Virüse karşı etkisini göstermesi için e, akşama kadar insanların mesela boğazı kuru kalacak.
Bunu geceden e, takviyeli bir şekilde giderse hem orucunu rahat tutar hem de sağlığını korumuş olur diye düşünüyorum ben.
Abi Çağlar Çilek on lira abi, Çağlar Çilek on lira abi. İşin rast gelsin. Abi Çağlar Çilek on lira abi, Çağlar Çilek on lira abi. Abi buyur abi, Çağlar Çilek on.